Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin aklındaki merakla beklenen satın alma hediyesi ne zaman gelecek ve nasıl gelecek? Bunlarla ilgili yeni bilgilerimiz var. Geliş tarihi ve nasıl geleceğini öğrendik. Bu videoda da bunlara değineceğiz arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Abone ol. Evet arkadaşlar, satın alma hediyesi bu şekilde aynı geçen sefer geldiği gibi 36.000 UC'lik gelecek. Sandıklarımız olacak. 1500 UC verecek 600 UC yerine, o şekilde gelecek. Bu ekranda gösterdiğimiz şekilde gelecek arkadaşlar. Daha fazla UC kazanabileceksiniz. Daha fazla sandık kazanabileceksiniz. Geliş tarihi de bu perşembe arkadaşlar. Yani çarşamba günü gece saat 3'te gelmiş olur. Yarından sonraya denk gelmiş oluyor. Ama yarın gece de 3'te geleceği söylenebilir. Gün algılarım birbirine girdi. İşte arkadaşlar, perşembe günü gece saat 3'te gelmiş olacak. Haberiniz olsun. Geldiğinde de almış olursunuz. Biz de bir çekiliş yapmayı planlıyoruz. Eğer ki ilginiz olursa şu anda da zaten katıl özel çekilişimiz var. Katıl özel çekilişimizde sadece katıl abonelerimiz yararlanabiliyor. Haberiniz olsun.